Peki ya iki bin yirmi bir? Bizi yeni yılda neler bekliyor? Güzel günler yakında mı? Hangi burç hangi sürprizlerle karşılaşacak? Neler yaşayacak? Astroloji yazarı Aygül Aydın Magazinde için yanıtları Koç Burcu,
Evet sevgili koçlar, iki bin yirmi bir yılı sizler için diğer yıllardan çok daha farklı olacak. Neden? Çünkü siz son iki yıldır hayatınızla ilgili önemli bazı konuları şekillendirmeyi başardınız. Her şey istediğiniz gibi olmadı, kabul ediyorum. Özellikle kariyer hayatınızda. Bu yıl iki bin yirmi bir yılı sizi daha profesyonel bir platforma taşıyor. Kendinizi daha iyi ifade edebileceğiniz, daha güçlü bir duruş sergileyeceğiniz önemli bir kariyer dönemi başlatıyorsunuz. Belki bizi dinleyen bir koç diyor ki ben bir ev hanımıyım, bir kariyer hayatım yok. E ben ne olacağım? Siz de daha sosyal dernekler, kulüpler, yardımlar, insanlarla olan ilişkilerinizde çok önemli bir ivme kazanabilirsiniz. Gelelim ilişkilere. İlişkilerle ilgili de biraz ilk üç ay, ilk üç ay, iki bin yirmi birin ilk üç ayında biraz daha sakin kalmayı deneyin. Nisan'dan sonra işler daha fazla yoluna girecek diyoruz.
Boğa Burcu,
Evet sevgili boğalar, iki bin on sekiz Mayıs ayından beri yorgun bir süreç atlattınız. Her şey sanki iki bin on sekiz Mayıs ayında değişime uğramış gibi gelebilir. Yani o dönemlere bir gidin bakalım. Belki çok da bir şey olmadı ama orada bir şeyler olmuş ya da hayatınızda bir değişim yaşanmış olabilir. Şimdi başlayan bu yeni süreç aslında sizin beş yıllık yeniden yapılanma süreciniz olarak düşünebilirsiniz. Bu yıl iki bin yirmi bir yılı çok keskin kararlar aldığınız, keskin virajlardan döndüğünüz, hayatınızı yeniden şekillendirdiğiniz bir süreç olacak ama belki de yaşantınız hiç bu kadar güzel olmamıştı diyebiliriz. Çünkü bu yıl hayatınızda daha net, daha aydınlık ve daha kararlı gideceksiniz. Kimin dost, kimin düşman, kimin hayatınızda gerçekten var olduğunu, e, görebileceğiniz bir süreç başlatıyorsunuz. Bu önemli bir adım. Aynı zamanda parasal ve finansal konularda nereden daha iyi bir para kazanacağınızı, nereden kaynak oluşturabileceğinizi fark edeceksiniz. Bir şeyleri çok radikal bitirebilirsiniz ama bu konuda çok fazla hırçın ya da değişmemek adına çok fazla agresif yaklaşımlarda bulunmayın. Bırakın, önünüze bir şey mi geliyor, değişmeniz mi gerekiyor, değişin. Boğalar bir koltuktan bir koltuğa kalkıp da değişim yapmaktan yoksunurlar ama bu yıl koltukları tamamen değiştiriyor olabilirler. O yüzden ne yapıyorlar? Giden gitsin, kalan sağlar sizinledir iki bin yirmi birde diyoruz.
İkizler Burcu,
Evet sevgili ikizler, iki bin yirmi biraz kayıp bir yıldı. Evet baktık hepimiz için çok zorlayıcı bir yıldı ama en azından hayatınızla ilgili konuları değerlendirirken iki bin yirmi birde biraz daha engellerle karşılaştınız. Belki aileyle ilgili engeller çok fazla olmuş olabilir. Bir şeyleri çok fazla yapmak istediniz ama aile, koşullar, şartlar izin vermedi. Belki dünya koşulları izin vermedi. Hiçbirimize her şeyi engelledi doğru ama şimdi iki bin yirmi bir yılı Satürn'ün Kova burcuna geçmesiyle birlikte işleri daha fazla yoluna sokuyor. Birden projeler, iş girişimleri, engellendiğiniz konularda hızlanmalar göreceksiniz. Bir şeyler daha fazla yoluna girecek ama ilk Ocak ayında daha sakin kalmanızı tavsiye ediyoruz. İşler Şubat ayında daha hızlı ilerlemeye aday görünüyor. Sadece olayları anlayın. Biraz daha hedeflerinizi, stratejilerinizi daha iyi belirleyin.
E, tabii ki önemli olan konu bu yıl bütün tutulmaları kendi burcunuzda deneyimleyeceksiniz. Çünkü ay düğümleri dediğimiz kadersel yani seçimsel dönemleri anlatan zamanı size iki bin yirmi birde veriyor. Yani seçim zamanı. Bu yıl seçim yapmanız gereken önemli sapaklarla karşılaşabilirsiniz. Haziran ayı bu sapaklardan biri olacak.
Yengeç Burcu,
Evet sevgili yengeçler, yengeçler ne çektiler bu iki bin on dokuzdan iki bin on sekizden başlarına gelmeyen kalmamış olabilir. İş değiştirdiler, aşk değiştirdiler, boşandılar, belki evlendiler, çocuk sahibi oldular, belki çeşitli kazalar, sorunlar, problemler yaşadılar ama hepsi bir öğretiydi ve geçti. Daha gerçek ve ne istediklerini bilen bir şekilde ilerliyorlar. O yüzden iki bin yirmi bir onların senesi diyebiliriz. Çünkü öğrendikleri büyük bir tecrübeyle bu yıl içerisine giriyorlar. Tecrübe her şeydir. iki bin yirmi bir yılında özellikle iş hayatları, iş planları ve ilişkileriyle ilgili büyük bir düzen içerisine girecekler. Sadece dikkat etmeleri gereken dönem yılın ikinci yarısı. Orada önemli işbirlikleri, ortaklıklar, sorumluluklar burada değişim gösterebilir. Mahkemeleri varsa ve hukuksal konuları varsa da yılın ikinci yarısından sonra daha özgür, daha bu konuda kesinlikler içerisinde ilerlemiş olabilirler. Ekonomik koşullarına ve çalışma biçimlerine, iş ortamlarına, e, daha dikkat ederek hareket etmelerini tavsiye ediyoruz. Kendilerine de güzel bir yıl diliyoruz.
Aslan Burcu,
Evet sevgili aslanlar, sevgili aslanlar hepimiz için zordu ama sizin için bir başka zordu. Neden? Çok çalıştınız, çok yoruldunuz. İstikrarlı kalmak için savaş verdiniz ama insanlar, koşullar, şartlar size çok bunu vermemiş olabilir. Biraz daha iş hayatınız, çalışma hayatınızda iki bin yirmi bir gerçekten sizin yılınız olmaya aday. Neden? Çünkü iki bin yirmide çok iyi temeller oluşturdunuz. Eğer gerçekten o çok iyi temelleri oluşturduğunuzu düşünüyorsanız iki bin yirmi bir sizin için çok muhteşem geçebilir. İlişkiler konusuna gelecek olursak yılın sonuna doğru eğer ilişkilerde pozitif ve olumlu gelişmeler yakaladıysanız iki bin yirmi birde bunu evlilik noktasına taşıyabilirsiniz. Eğer yılın sonunda var olan ilişkinizde bir takım problemler yaşamaya başladıysanız iki bin yirmi bir yılı içinde burayı belki terk etme, bırakma ya da yeni bir alan oluşturma kararı verebilirsiniz. Hayatınızdaki en önemli olay yirmi sekiz Ocak sonrası gerçekleşecek dolunayla şekillenecek, orada bir anlam kazanacak ve Şubat ayı çok daha ne istediğinizi bildiğiniz, ne yönde gitmek istediğinizi bildiğiniz muhteşem bir dönemi oluşturacak. İşe girmek istiyorsanız ya da işe başlamak istiyorsanız burayla da ilgili çok ciddi kazanımlar, yükselişler, terfi etme, hakkınızı alma gibi konuları önünüze getirecek. Biraz sabırlı olun diyoruz. İlişkinizde de işinizde de onurlandırılacaksınız. Güzel bir sene diliyoruz.
Başak Burcu,
Evet sevgili Başaklar, gelelim iki bin yirmi bir yılına. iki bin yirmi yılı biraz daha arafta kaldığınız, istediklerinize ulaşamadığınız bir sene olmuş olabilir. Çalışmak, üretmek, planlamak, hizmet etmek sizin için bu kadar önemliyken hayatınızda bir şeyler de yarıda kaldı. Tabii ki bu aslında genel baktığımızda dünya koşullarında böyleydi. Şimdi iki bin yirmi bir yılında planlarını hayata geçirme zamanı. Bunları hayata geçirirken de biraz kölelik yapma zamanı diyebiliriz. Çok çalışacaklar ve asla Çalışma imkanlarından, koşullarından şikayet etmemeleri gerekiyor. Aslında Başaklar çok şikayetçi olmaz ama biraz geçtiğimiz yıllarda yanlış yerlerde, yanlış zamanlarda ve yanlış konularda patinaj yaptıkları için sanki bu yılda daha fazladan bir şeyleri yapıyormuş gibi hissedip biraz hevesleri kaçabilir. Bunu yapmasınlar, istikrarlı bir şekilde hedefleri için mümkün oldukça çaba sarf etsinler ve asla pes etmesinler diyoruz.
Terazi burcu,
Teraziler iki bin on ikiden beri hayatlarında zorluklarla mücadele ediyorlar. Çünkü öncü gruplar ve öncü grup olmalarından sebep hayatlarıyla ilgili ciddi anlamda değişimler, kararlar, bir şeyleri toparlama istekleri ciddi zorlayıcı olmuş olabilir. Çünkü iki bin yirmi yılı onlar için bu konuda ciddi bir öğreti oldu. Şimdi iki bin yirmi bir yılına bakıyoruz. Artık onaylanmak istemiyorlar çünkü kendilerini gerçekten onaylamış noktadalar. Ve değer duyguları, değer, kime değer verdiyse, kimden değer gördüyse bunların böyle analizlerini yapıp hesaplarını yapma noktasında ve hayatını gerçekten sıfırlama ve yeniden başlatma noktasına gidiyor. Çok başarılı olacağı bir dönem başlıyor. Aynı hataları lütfen tekrarlamasınlar. Özellikle Mart ve Nisan ayları hem ilişkileri hem kariyerleriyle ilgili zirveye doğru çıkacakları bir dönem ve süreç olabilir. İş projeleri, çalışma şekilleri ya da yeni bir iş belirlemek istiyor olabilir. Mesela belki yeni bir eğitim alacak ve kendine yeni bir iş alanı oluşturmak isteyecek muhteşem bir dönem. İlişkiler konusuna gelince de hayatlarında ciddi biri olabilir ve ciddi bir ilişkiye adım atabilirler. Ciddi var olan ilişkileri de varsa burada daha mutlu, daha kendilerini açıkladıkları bir süreç başlatabilirler diyoruz. Keyifli, güzel bir sene diliyoruz.
Akrep burcu,
Evet sevgili akrepler, iki bin yirmi yılı sizler için de itiraf ediyoruz ki zordu. Biraz daha yıpratıcı olaylarla karşılaşmış olabilirsiniz. Bazı ihanetler, bazı yanlış anlaşılmalar, bazı kırgınlıklar. Evet, sizler için neden daha fazla acı veriyor? Çünkü insanları içselleştiren ve önemseyen bir yönünüz var ve bunun karşılığını da bu bağlamda bekliyorsunuz. Hayatınızı daha fazla insanlardan ayrıştırdığınız, daha fazla bireysel hareket etmek istediğiniz ya da bulunduğunuz kurumlar, kuruluşlara bağlı değil, daha bireysel çalışmak istediğiniz bir süreç başlatıyorsunuz. Belki yılın sonunda bazı yerlerle işbirliklerinizi bırakmak zorunda kaldınız, ayrılmak zorunda kaldınız. Belki de hayatınızda, ilişkilerde de bunu yaşadınız. Ama şimdi kendi yönünüzü bulma, kendi gerçeklerinizi fark etme zamanı içindesiniz. iki bin yirmi bir yılında ne istediğinizi bildiğiniz, bireysel adımlar atacağınız daha özgür bir dönemi başlatıyorsunuz. Eğer e, işle alakalı bağlılıklarınız varsa, herhangi birine bağlı çalışıyorsanız bunu çok iyi çözebileceğiniz bir süreç başlıyor. Aşkta da yüzünüz gülmedi, biliyorum bunu da çok söylüyorsunuz ama en azından yılın ikinci yarısı aşk ve ilişkilerde daha pozitif ilerleyebilirsiniz. Yılın başında dostça başlayan arkadaşlıklarınız Yılın ikinci yarısında çok daha keyifli bir noktaya ilerleyebilir.
Yay burcu,
Evet sevgili yaylar, sizler için ne kadar önemli olduğunu ben değil dünya söylüyor, gezegenler daha fazla söylüyor. Neden? Çünkü ay düğümleri sizin burcunuzda hareket edecek. Hani böyle hatırlarsınız, belki de hiç hatırlamak istemiyorsunuzdur. Şu iki bin on beş ile iki bin on yedi tarih zamanları var ya, orada hayatınızın en önemli olaylarını yaşadığınız, dostu düşmanı tanıdığınız, görmediğiniz her şeyi gördüğünüz o zamanlar. İşte iki bin on beş Eylül'de başlayan maceranız iki bin on altı Mart ve iki bin on yedi Temmuz zamanları. Hayatınızdaki bu tarihleri ve bu dinamikleri bir düşünün. Orada kaybettikleriniz, üzüldükleriniz, kırıldıklarınız, incindikleriniz her neyse artık bu yıl iki bin yirmi birde bunları tamamladığınız, bu eksikliklerde aklınızın artık kalmadığı konulara doğru yürüyorsunuz. İyi bir ilişki, iyi bir iş imkanı ya da hayatınızda gerçekten olmasını istediğiniz, gitmek istediğiniz yönü iyi seçtiğiniz bir dönem başlıyor. Bu yıl parasal konularda da şansınız çok yüksek olabilir. Fazla harcamalar ya da gereksiz anlamda alışveriş, satışlar, borç verme gibi konuları bu yılın en önemli konuları. Burada biraz daha sağduyulu olun, daha dikkatli ve daha özenli olun diyoruz. Şimdiden güzel, keyifli seneler diliyoruz.
Oğlak burcu,
Evet sevgili oğlaklar, sevgili oğlaklar iki bin on sekiz Ekim ayına sizi götürüyorum. Bu tarihte hayatınızda bazı sorumlulukları daha fazla üzerinize aldığınız, yeni başlangıçlar yapmak zorunda kaldığınız konularla karşılaşmış olabilirsiniz. Evet, sizler için önemli bir zamandı ve artık iki bin yirminin sonu on yedi Aralık'tan sonra mezun oldunuz. Yani hayatınızda bazı şeyler çok daha şekillenmeye, hayatınızda daha net görebildiğiniz bir sürece gittiğinizi gösteriyor. Belki sağlıkla ilgili, belki iş hayatınızla ilgili, belki de ilişkilerinizle ilgili çok fazla iniş çıkış yaşamış olabilirsiniz. Belki de görmediğiniz şeyleri gördünüz ve yaşadınız. Evet, zordu, kadersel bir süreçti. Ama şimdi bu sene iki bin yirmi bir yılı hayatınızı daha net ortaya koyduğunuz, kazançlarınızı daha iyi ortaya sunduğunuz, hayatınızı şekillendirdiğiniz ve istediğiniz yönde götürebildiğiniz bir süreç olacak. Ama son iki yıldan aldığınız dersleri unutmuyorsunuz.
Kova burcu,
Sevgili kovalar, Satürn ve Jüpiter artık sizin burcunuza giriş yaptı. Bu ne demek oluyor? Bir kova dönemi başladı. yirmi yıllık bir süreç başlıyor. Sizler için hayatın gerçek yönlerini fark ettiğiniz ve güçlü bir süreç başlıyor. Hayatınızda hem ilişkinizde hem iş hayatınızda büyük değişim ve dönüşümlere hazır olun. Bunlar negatif değil. Hemen olumsuz olarak bunları yorumlamayın. Hayatınızda gerçek anlamda ne istediğinizi bildiğiniz bir sürece gidiyorsunuz. Bu inanılmaz bir deneyim olacak sizler için. Bunu yaparken kendi işinizi kurmak, kendi hayallerinizi gerçekleştirmek için muazzam olduğunu söyleyebiliriz. Bu önümüzdeki bir yıl, iki bin yirmi bir yılında ne başlatıyorsanız, ne yönde gidiyorsanız işte hayatınızı şekillendirdiğiniz bir yirmi yıldan söz edebiliriz. O yüzden bu yıl hem evlenebilirsiniz, Hem çocuk sahibi olabilirsiniz, hem ilişkilerinizde ciddi kararlar verebilirsiniz, iş hayatınızda büyük değişimler yapabilirsiniz. Bu yıl ne yaparsanız hepsi size serbest diyoruz. Bu yıl çünkü hayatınızda büyük değişimler yılı.
Balık burcu.
iki bin yirmi bir yılı sizler için de keyifli bir sene olacak gibi görülüyor. Tabii ki buradaki hedefleriniz, inançlarınız, hayalleriniz neler? iki bin yirmi yılında biraz bunlar değişti, yön değiştirdi, hedefleriniz yön değiştirdi. Gerçekten inandığınız insanlar belki yılın sonuna doğru bir şeyleri boş verme noktasına gittiniz ama iki bin yirmi birin başında tekrar hedefler, hayaller, hisler, duygular baştan güncelleniyor. Yaşantınızda yeni bir başlangıca gidiyorsunuz. Belki ilişkilerinizde evlilik kararı alabilirsiniz. Belki iş ortamınızda, iş hayatınızda kendi işinizi yapma kararı alabilirsiniz. Yeni projeler, yeni başlangıçlar çok güzel olacak ama Jüpiter Balık burcuna girecek. Asıl olay Mayıs ayında başlıyor. Mayıs'a kadar hayatınızda her konuyu doğru şekillendirir ve sabırlı olursanız Mayıs sonrası çok daha güçlü, çok daha başarılı ve büyümeye doğru gideceğinizi söyleyebilirim.